Emoji abinin eğlenceli YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Squid Game ikinci sezon hakkında kafanızı karıştıracak doğru yanlış testini çözeceğiz. Her soru bir puan değerinde. Kaç puan aldığını yoruma yazmayı unutma. Tüm yorumları beğenip kalp bırakacağım. Her videonun başına şanslı kişilerin yorumunu ekleyeceğim.
Oo.
Sen de yorumunun burada gözükmesini istiyorsan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve puanlı yorum olarak yazmayı unutma. Emoji Abi kanalına destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Hazırsan başlayalım. Oyuncu yüz doksan altı kırmızı ışık yeşil ışık oyununda elenmiştir. Doğru mu yanlış mı? Doğru. Bir arı yüzünden hareket ediyor ve eğleniyor. Hadi bakalım bir sonraki soruya geçelim. Sezon ikide dört yüz elli altı oyuncu bulunmaktadır. Seçimini yap. Doğru ya da yanlış. Evet, bu doğru. Oyunda dört yüz elli altı oyuncu bulunmaktadır. Her oyun sonunda ödül olarak pizza veriliyordu. Doğru mu yanlış mı? Cevap yanlış olacaktı. Çünkü oyunların sonunda sadece para miktarı artıyor, ödül yok. Thanos ve oyuncu yüz doksan altının bir bebeği vardır. Doğru ya da yanlış seçimini yap. Cevap yanlış. İkisinin bebeği yoktur. Resimdeki görsel yapay zeka ile yapılmıştır. Farklı olan emojiyi bulabilir misin? İşte farklı emoji burada. Pembe askerlerin maske şekilleri görevlerine göre değişmektedir. Sence doğru mu? Evet, bu doğru. Kare yönetici, üçgen güvenlik, daire işçidir. Bu şarkı Mingle, kaynaşma oyununda çalan bir şarkıdır.
둥글게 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 둥글게.
Doğru. Bu şarkı kaynaşma oyununda çaldı. Oyunculara yemek olarak sushi veriliyordu. Bu soru bence kolay, bilebilirsin.
Yanlış. Oyunculara yemek olarak sushi verilmiyordu. Sıradaki sorumuz geliyor. Gi-hun ve Yang Bey kardeştir. Seçimini yap. Doğru ya da yanlış. Evet, cevap yanlış olacaktı. İkisi kardeş değil, eski bir arkadaştır. Takım arkadaşı için bir kart seç. Bakalım kiminle takım olacaksın? Umarım istediğin kişiyi seçmişsindir. Hazırsan yeni sorumuz geliyor. Frontman oyunda sıfır sıfır bir numaralı formayı giyiyordu. Bu doğru. Frontman oyunun ilk oyuncusuydu. Kimler bu oyuncuyu sevmiyor? Yoruma yazsın. Thanos meslek olarak dövmecilik yapıyordu. Doğru ya da yanlış, seçimini yap. Süpersin. Sorunun cevabı yanlış olacaktı. Thanos bir rap şarkıcısı. Oyun Güney Kore'de geçmektedir. Seçimini yap. Doğru ya da yanlış. Evet, bu doğru. Süper gidiyorsun. Sıradaki sorun geliyor. Hazır mısın? Dizideki oyunlar geleneksel Koreli çocukların oyunlarından esinlenmiştir. Doğru. Dizide yer alan oyunlar çocuk oyunlarıdır. Sen hangisini oynadın? Resimde yer alan üç farkı bulabilir misin? Bakalım gözlerin ne kadar iyi. İşte üç fark burada. Yıldız, toka ve kolundaki detayı gördün mü? Frontman oyunda gri renkli maske takmaktadır. Bu sence doğru mu? İşte bu. Cevap yanlış olacaktı. Çünkü Frontman oyunda siyah maske takıyor. Sezon ikideki ödül parası sezon birdeki ödülün iki katıdır.
Bu bilgi yanlış. Sezon bir ve sezon ikide yer alan ödül aynı miktardadır. Oyuncu iki yüz yirmi iki oyuna hamile olarak katılmıştır. Evet, bu doğru. Oyuncu iki yüz yirmi iki oyuna katıldığında hamileydi. Emojilerin yerini ezberle. Şeker kalıbı hangi sayıda? Evet, şeker kalıbı altı numarada. İkinci sezonun ilk oyunu kırmızı ışık, yeşil ışık oyunudur. Doğru mu, yanlış mı? Evet, bu doğru. İlk oyun hiç değişmedi. Sen bu oyunu oynamak ister miydin? Yoruma yaz. Gi-hun'un oyuna yeniden dönme amacı büyük ödülü kazanmaktı. Bu doğru mu? Hayır, bu doğru değil. Gi-hun oyunu kazanmak için değil, oyunu bitirmek için giriyor. Oyunun büyük ödülü kırk beş nokta altı milyar dolardır. Seçimini yap. Doğru mu, yanlış mı? Yanlış. Çünkü oyunun ödülü won olacaktı. Toplam ödül kırk beş nokta altı won'dur. Tüm tahminleri başarıyla tamamladın. Süpersin. Ayrıca videoyu izleyip beğendiğin için teşekkür ederim. Emoji abinin yeni videolarını kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirimlerini açmayı sakın unutma. Bu videomda eğlendiğine eminim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kal.